Arkadaşlar merhaba.
Ama ben başka bir şey düşündüm.
Bugün sizlerle birlikte
Konuştum ama dedi ki eğer dedi eşlerden biri dedi yüz kızartıcı bir suç işlerse
Brawl Stars'a giriyoruz arkadaşlar.
Şimdi yüz kızartıcı hırsızlık var.
Brawl Stars'a girdik. Hani bak burada mobizen var. Video çekiliyor.
Şahika'nın
Brawl Stars'a girdik arkadaşlar.
hırsızlık yapmış gibi olacak.
Şu an bu sunucuya bağlanıyor arkadaşlar.
Diyeceğiz ki boşaltıyor. Çünkü offshore aklanıyor diyeceğiz.
Arkadaşlar
Bir nevi haksızlık oluyor ya bu.
bu
Yani katakulli çevireceğiz. Anladım başkanım, katakulli çevireceğiz. Ondan sonra da Dere'nin özgürlük.
buradaki
Siz daha iyisini bilirsiniz başkanım.
Anne öbür resimler nerede?
Orada annem, hepsi orada.
8827 kupayız arkadaşlar. 9000'de mega kutu var arkadaşlar. Biz bir girelim arkadaşlar.
Ben getiriyorum.
Şuraya girdik. Arkadaşlar ben bul seçeceğim. Bu daha güçlüdür. Bul seçtim arkadaşlar.
Sesini kıs.
Annem de burada arkadaşlar. Merhaba de anne.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba da dedi.
Azıcık kıs, azıcık kıs.
Annem. Arkadaşlar ben şimdi bu kerizleri öldürürüm.
Biraz kibarım.
Ben dünya birincisiyim arkadaşlar.
Sesini kıs İrem.
Ama kupam birazcık az. Ama çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Görürsünüz bak nasıl oynuyorum.
Sesini kıs biraz.
Bugün, yarın canlı yayınımız var. Yarın canlı yayınımız 12.20'de olacak.
İrem sesini kıs. İrem ömrümü yedi, sesini kıs. Sesini kıs. İrem sesini kıs.
12.20'de canlı yayına girmeyi unutmayın arkadaşlar.
Azıcık kıs, azıcık kıs.
Soğuk ter basıyor.
Arkadaşlar hadi bakalım.
Yapma ya. Bari üstüne rahat bir şey giyseydin ya böyle yapıyor.
Hadi bakalım.
Çağatay sen neyin peşindesin? Bir şeyin peşinde değilim ben, neden peşindeyim?
Evet arkadaşlar. Vallahi anne video çekiyorum. Bak anneciğim.
Sen kitabını okuyacaktın.
Anne okuyacağım. Az, az kaldı anne, az kaldı. Onu da bitiririm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dünya birincisiyim ben.
Anne öbürü iki de şöyle şöyle iki attığına.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tamam.
Bana ne, benim oğlumun evinde sana mı soracağım ben ne zaman uyuyacağımı?
Başladık.
Anne tamam canım, sen de şimdi babam bir şey demedi ki sana. Ha, duyuyor musun oğlum, bak bir şey söylüyor.
Anneciğim.
Asıl sen ayak altında dolaşma.
İyi ki mobizeni bulmuşum.
Ben her yerden senin sesini duymaya Ali.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sen hadi yat istersen.
Bakın arkadaşlar.
Yani ana oğul yatırıyorsunuz
Benim kankam arkadaşlar, kankam.
İstersen otur sabaha kadar, bana ne senden ya?
Kankam.
Olmuyor Feride, olmuyor.
Kulüp ya yardım gir.
Ya anne lütfen gecenin bir saatinde yatar mısın?
Biz onu yapmayacağız arkadaşlar.
Baba hadi sen de yat. Ne olur tamam hadi.
Takım dolu.
İyi geceler.
Takım doluymuş. Tamam.
Hadi babacığım gel yatalım.
Biz girdik. Merhaba.
Ah.
Ben şimdi
Miraç Kız şunu.
Hayır.
Buradayım.
Hadi baba iyi geceler. Sırtıma iki de yumruk vuracağım olsun.
Buradayım.
Efendim anlamadım. Yok bir şey demedim.
Sizlere
Hadi sana iyi geceler. Hadi.
Ben bunlar niye açılmadı?
Açarız.
Senin için hava hoş. Benim gibi bir gerekli evli değilsin ki.
Yineden merhaba
Ben bunlar bozulmuş galiba.
Ya Rabbim. Bu kadını uyumuş olsun.
diyorum. Tamam arkadaşlar, yaptık arkadaşlar.
Maziye buna derler. Çok sinirliyim.
Arkadaşlar
Çok gerginim, çok yorgunum.
şimdi
Dün dediğiniz gibi başkan hanımdan kurtulma operasyonuna başlamış bulunuyorum.
tamam arkadaşlar, biz başlayalım.
Hala başkan hanım diyor ya. Nerede başkanım? Demeyeceksin. Hesap açtık. Açtık başkanım. Gizli bir hesaptan İspitle'ye arada bir para yolluyor gibi gözükecek.
Ya arkadaşlar.
Oh! Tövbe tövbe.
Arkadaşlar gidiyoruz arkadaşlar. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Like'ımız 50.000 like. 50.000 like gelirse 2000 taş vereceğim arkadaşlar. Sezonumuz var.
Miraç onu düşündüğün kadar, onu şey yaptığın kadar biraz da ödev yaptıysan.
Unutmayın. Anne hikayemi okuyacağım. Hikayem 60 57.
Ya sessiz olur musun ya da odana geç lütfen.
Böylesi daha iyi oldu mu?
Hayır arkadaşlar.
Hadi istiyorsun. İstiyorsun benim için dışıma çıktı.
Arkadaşlar amber var, dikkat edelim.
Neşe abla iki defa istedi kataloğu. Yarın bir vereyim de inşallah o da bir şeyler ister.
Lazım ya.
Filiz'in de şeyini yaptın mı? O kalem istiyor.
He, o kalemi istiyor mu kesin? Para eyeliner çekmiş gel.
Kaçı zona joy.
O kadar para ona verilir mi?
Manyo adı ya çabri haklen he jo. Çizar aileni bikşine.
Arkadaşlar 50.
Maha makyaj yaptım da ben bile bilmiyorum.
Neyse boş ver, bir şey olmaz.
Anne,
Ben o zaman bir giriş yapayım.
anne dışarımın arası mı?
Ha, ne dedi?
Dur arkadaşlar.
Ne dedim Bahar? Bahar.
He.
Ne dedi?
Dedim ki ben giriş yapayım masaya siparişten gelirse yine şey yaparım.
Anne, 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 şeyden arama.
Giriş yapma, dur bekle.
Anne, YouTube'dan ara, YouTube'dan ara da.
Yarını bekle. Ne? He.
Anne ne diyor? Duyuru pişmanlık demeyin.
Anne.
Ramazan ayına özel 5 ve 18 Nisan tarihleri arasında 200 TL puan
Arkadaşlar.
Yani görecek ne varmış?
sipariş giren 3 kişi gram altın hediye çekiliş katlamalıdır.
Ciddi misin?
Arkadaşlar bakın Tomar 753. Bu benim kankam arkadaşlar.
400 ne kadar sırası gramı?
Lafı uzatmayın. Ne söyleyecekseniz söyleyin.
Anne dışarımın arasını ama anne dışarımın hangisi?
Çeyreğin de yarısı galiba.
Dışarımın.
Bu senin kelebekler sınıfı.
Geleceğim size.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Hadi oynayalım yazacağız.
Bu mu anne?
Biliyorsunuz arkadaşlar.
Arama.
Yarın saat
Çat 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 konuşmayın.
yarın
Merak etmeyin Hasan Ali Bey. Sizi bu durumdan kurtaracağım.
Anne açım.
Beni kurtarın. Kurtardıktan sonra da konuşuruz.
Anne açılmıyor ki.
Evet arkadaşlar, hadi başlayalım.
Açılmıyor. Anne açılmıyor.
Arkadaşlar yine söylüyorum
Ben
Hayır anne.
yine.
radyo ben arkadaşlarım şey demiş, sen çok soğudun
Öğretmeni arayacağım. Anne.
Hadi oynayalım.
Anne.
birbirimize eskisi gibi kimseyle konuşmuyor,
Rabia mı?
Anne bana bak be.
içime kapanmış. Dedim sen evde yalnızsın o yüzden
Anne.
Arkadaşlar.
tableti yarın ben bir götüreyim dedim.
Anne.
İrem sus.
Ama tablet aşağıda yaptırmam, nerede
Video çekiyorum.
Anne.
yaptırabilirim?
Sakın o adamda yaptırma.
Anne.
Evet arkadaşlar.
Anne. Anne.
Hop.
Sabah çıktım
Öğretmeni
Ben bu oyunun
erken dolmuşla
arayacağım.
birincisiyim arkadaşlar.
Zaten ben Nihat merkeze ineceğim.
şeye gittim.
Ama ölebilirim de.
Ben götürürüm.
Anne
Ben götüreyim götüreyim.
Hiç sıkıntı yok.
öğretmeni arayacağım.
Ama anne sadece ona götürme değil, o bizim Lale Meydan'da götürüp adam kötüydü ya.
Anne. Anne ya.
Yo yo yo, birkaç kişiye götüreceğim.
Anne dur öğretmeni aramadım.
Çünkü sadece düğme içine kaçmış. Düğmeyi cımbızla çıkaracak.
Dur öğretmeni arasın mı?
Büşra öğretmeni arama.
Hayır anne dur öğretmeni şey o görüntü arayacağım ya. Bayram aramıştı ya.
Görüntülü. Ama şimdi evinde dinleniyor kızım. Görüntülü aramayalım. Rahatsız etmeyelim Büşra
Arkadaşlar.
Hayır anne.
öğretmeni.
Anneciğim azıcık susabilir misin rica etsem?
Al bakalım.
Video çekiyorum.
Büşra öğretmeni arama kızım. Dur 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 dur.
Evet arkadaşlar.
Hayır hayır.
Dur. Büşra hocam müsait misiniz? Aha. Evet, öğretmen mesaj atmış. İyi akşamlar çocuklar. Yarın okula gelecekler. Gün gün matematik 94 gün ve 95 günleri kopararak sınıfa getir. Unutma. İçinden kopar ve çantana koy demiş. Yarın okula gelecekler ha unutmuyorsa.
Yarın değil.
Baba neyi kutlayacağız ya? Adamlar vazgeçti şirket alma.
Dur mesaj attım bakalım öğretmen ne diyor.
Başka güne mi ertelendi? Yok, ertelemediler baba. Tamamen bitti yani. Vazgeçtiler. Almıyorlar şirketi.
Anne öğretmeni arayacağım.
Kızım dur kızım dur kızım dur.
Vallahi çok sinirim bozuldu baba ya.
Dur mesaj attım bir baksın.
O kadar emindim ki olacağına. Ya benim de çok canım
Şuraya.